Herkese merhaba. Bugün sizlerle memurların aylık çalışma saati ve fazla mesai hesaplamalarını nasıl yapabileceğimizi paylaşacağız. Eğer bir kamu çalışanıysanız ya da bu konu hakkında bilgi edinmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Kamu görevlilerinin çalışma saatleri ve fazla mesai hem çalışanlar hem de yöneticiler için önemli bir konudur. O yüzden gelin memurların çalışma saatleri, fazla mesai hesaplamaları ve ücretlendirme sistemlerine bir göz atalım. Bilindiği üzere kamu görevlilerinin haftalık çalışma süresi 40 saattir. Bu da günlük 8 saatlik bir mesaiye denk gelir. Yani haftada 5 gün, günde 8 saat çalışarak toplamda aylık 160 saat çalışmış oluyorsunuz. Ama bazen ay içinde hafta içi iş günü sayısı 22 olabiliyor. Böyle durumlarda çalışma saatiniz 176 saate çıkıyor. Bu ortalama bir hesaplama. Ancak her ayın gün sayısı değişebilir. Bu da çalışma saatinizi etkiler. Peki fazla mesai nedir ve nasıl hesaplanır? Memurlar normal çalışma süresinin üzerinde çalıştıklarında fazla mesai ücreti alırlar. Mesela çalışma saatiniz 176 saat ancak o ay 190 saat çalıştıysanız burada fazla mesai yapılmış olur.
Yani size 14 saat fazla mesai ücreti ödenecektir.
Fazla mesai ücretleri 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre belirlenir. Ancak fazla mesai ücretleri bazı kurumlar ve görevler arasında değişiklik gösterebilir. Bu yüzden çalıştığınız kurumun belirlediği düzenlemeleri öğrenmek önemlidir. Bazı memurların çalışma süresi 40 saatten az olabilir. Örneğin haftada 35 saat çalışan bir memur için fazla mesai sadece 40 saati aşan sürelerle sınırlıdır. Bu durumda 35 saat çalışan birisi 40 saati geçerse fazla mesai ücreti alır. Peki fazla mesai ücreti her zaman ödeniyor mu? 657 sayılı kanunun 178. maddesine göre fazla mesai yapan memura genellikle ücret yerine izin verilir. Ancak bazı özel durumlarda mesai ücreti ödenebilir. Bu durumlar şunlardır. Görevin belirli bir süre içinde tamamlanması gerektiğinde, olağanüstü hallerde, iş kanununa tabi kurumlarca zorunlu çalışmalarda, kamu hizmetlerinin aksaması için çalışmanın zorunlu olduğu durumlarda, bu özel durumların dışında memurlara fazla mesai ücreti ödenmez ve genellikle izin kullanmaları sağlanır. 2025 yılı itibariyle fazla mesai ücreti saat başına 12 lira 80 kuruş olarak belirlenmiştir. Ancak bu ücret bazı bakanlıklar, kurumlar ve unvanlara göre değişiklik gösterebilir. Yani bir bakanlıkta çalışan bir memur başka bir bakanlıktaki memurdan farklı bir fazla mesai ücreti alabilir.
Peki memurlar 40 saatten daha az çalıştırıldığında takip eden ayda fazla mesai yapabilir mi? Hayır, memurlar için böyle bir denkleştirme sistemi bulunmamaktadır. İşçilerin çalışma saatleri arasında denkleştirme yapılabilse de memurların fazla mesai süreleri bir sonraki ay ile mahsuplaşamaz. Yani bir ayda 40 saat yerine 35 saat çalışan bir memur takip eden ayda o eksik süreyi fazla mesai yaparak telafi edemez. Memurların çalışma saatleri yasal olarak belirlenmiş olan haftalık 40 saatin üzerinden fazla mesai yapıldığında sadece o ay için fazla mesai ücreti ödenir. Bir sonraki ayda eksik çalışılan saatlerin fazla mesai olarak telafi edilmesi söz konusu değildir. Bu durum 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na dayanan bir uygulamadır ve kamu görevlilerinin çalışma saatleri ve fazla mesai düzenlemeleri işçilerden farklı şekilde yürütülmektedir. Yani memurlar için fazla mesai ve eksik çalışma sürelerinin denkleştirilmesi işçilerin uyguladığı gibi bir yöntemle yapılamaz. Evet, bugün memurların aylık çalışma saati, fazla mesai ve ücretlendirme üzerine kapsamlı bir inceleme yaptık. Eğer siz de fazla mesai yapıyorsanız haklarınızı bilmek çok önemli. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca aklınıza takılan soruları yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizleri takipte kalın.